Evet değerli Art T V izleyenleri. Şimdi e, Tehran Times gazetesinin mütalaa edilmesine devam edelim. Şimdi baş makale denilebilecek makaleyi çeviriyorduk. Bu makalenin yazarı M. Şeyhpur. Şimdi bu o, halk, halk milislerinin teşkil edilmesinde yirmi ikilik e, takımlar halinde teşkilatlandığını e, yazmışlar. Ve aslında bunları e, hem matematiksel olarak hem de futbol mantığıyla yorumlamak mümkün. on bir kişi bir futbol takımı teşkil ediyorsa bir futbol takımı ve her birinin şehit olması durumunda yerlerine geçecek alternatif bir B kadrosu olarak yorumlamak mümkündür. Yahut da on bir çarpı iki eşittir yirmi iki şeklinde asal çarpanlarına ayırsak aynı mantığa gelir. Çünkü as ve al bu gazetede asallarla ilgili bir şey var. Asıp alma ile ilgili bu haberler. Asıyorlar, alıyorlar. Asıyorlar, alıyorlar. Dolayısıyla asallar ile matematiğin ilişkisini futbolla birleştirdiğimizde bu yirmi ikinin şifresini çözmüş oluyoruz. on bir çarpı iki eşittir yirmi iki. Şimdi geldik buraya. In order to conform and to increase efficiency as well as to avoid differences in decision-making levels, the armed forces, the Consultative Assembly or Mejlis later on approved a plan according to which Mustazafin mobilization was placed under the control of Islamic Revolutionary Guard Corps, and thus the mobilization forces continued their service under a united command. Diyor ki e, silahlı kuvvetlerin çeşitli e, kademelerinde karar verme e, mercilerindeki e, ihtilafların önüne geçmek maksadıyla ve bir de e, Seferberlikteki e, verimliliği arttırma maksadıyla meclis yahut e, danışma şurası e, denilen meclis bir planı kabul etmiştir diyor. Bu plana göre mustazafların e, seferberliğinin sevk ve idaresi İslami Devrim e, Muhafızları Birliklerinin kumandasında olacak ve böylelikle bu e, halk ordusunun e, seferberliği faaliyetiyle İslami e, devrim muhafızlarının e, kumandası müttehit bir kumandanlıkla birleştirilmiş olacaktı diyor. Belonging to the most deprived strata of society and being faithful Muslims committed to the Islamic Revolution, the forces of the Mustazafin Mobilization Organization have performed valuable services in the course of bringing victory to the revolution in the last two years. Diyor ki son iki yıllık süre zarfında diyor, devrimin muzaffer olmasında e, çok fayda sağlamış, hizmetlerde bulunmuş olan e, Mustazafin Seferberlik Teşkilatı'nın kuvvetlerinin demografik ve sosyolojik yapısı itibariyle diyor, İran toplumunun en e, mahrumiyet içindeki kısımlarından oluştuğu ve bunların mümin Müslümanlar olduğu ve İslami devrimine sadakatle bağlı olduğu e, müşahede edilmektedir diyor. They have made immense efforts towards discovering and thwarting the plots of the superpowers and their internal lackeys such as Savak agents, former capitalists, hypocrites, Mujahideen Halk Organization, foreign-backed leftist groups, smugglers and insurgents. Diyor ki bu e, mustazafların e, samimi çabalarıyla ve yoğun çabalarıyla e, süper güçlerin İran içindeki bir takım entrikalı faaliyetlerinin boşa çıkarılması, bunların e, ajanlarının ifşa edilmesi hususunda e, çok fayda sağlanmaktadır diyor. Süper güçlerin İran içi, içerisindeki maşaları olan e, bazı aktörleri, mesela eski Savak ajanlarının, eski düzenin kapitalistlerinin ve münafıkların, yani Mücahidin Halk Örgütü'nün elemanlarının, yabancı kuvvetlerin e, yetiştirdiği ve desteklediği so- bazı solcu grupların, kaçakçıların ve e, İsyancıların e, bildirilmesinde bu halk tabanı çok e, fayda sağlamaktadır diyor. On the other hand, these fervent youths have also taken part in other activities in order to serve the revolution in such fields as development, administration and also in cultural pursuits. Diğer yanda diyor bu mustazafların ateşli gençliği devrime hizmet etmekten mada bazı faaliyetlerde buluna gelmektedir. Bunlar İran'ın kalkınması, İran'ın idaresinin sağlanması ve bir de kültürel bazı uğraşlardır diyor. In the Islamic Iran today, anybody in whatever position, age and class of life he may be, can line up in the ranks of his fellow countrymen in the Mustazafin mobilization and serve his revolution. Bugünkü İslami İran'da diyor, İran toplumunun hangi tabakasından olursa olsun, hangi yaşta olursa olsun, hayatın hangi e, serüveninden veya sınıfından gelirse gelsin hiç mühim değildir diyor. Herhangi bir kişi e, bu ülkenin evladı olarak mustazafların e, saflarında saf tutabilir ve mustazafların seferberliğine katılabilir ve ülkenin devrimine böylelikle hizmet edebilir diyor. Now, a number of these sacrificial youths are being assassinated by the American mercenaries, Savak agents, and hypocrites here and there <clears throat> across the martyr nourishing land of Iran. Their only crime is their commitment <clears throat> towards Islam, the Islamic Revolution and their service to people. Şimdi diyor, bu nefislerinden feragat eden gençlerden pek çoğu Amerikan paralı askerlerince katledilmekte, eski düzenin gizli polisi olan Savakça, Savak ajanlarınca vurulmakta ve İran içerisinde hala bulunan, şurada burada bulunan münafıklar eliyle öldürülmektedir diyor. O İran toprağıdır ki diyor, bağrında şehitleri <clears throat> yetiştiren dualı topraktır diyor.
Bu e, nefislerinden feragat eden gençlerin yegane suçu İslam'a inanmalarıdır, İslam'a sadık olmalarıdır diyor. İslami devrim ve halka hizmet şiarında bildiklerinden şaşmamalarından ötürü hedef alınmaktadırlardır diyor. In order to commemorate the memory of these martyrs and appreciate their valuable services, we have named the week which coincides with the anniversary of issuance of the Imam's order as the Mobilization Week. Biz diyor bu şehitlerin anısını yad etmek amacıyla ve mütemadiyen hatırlatmak amacıyla ve bunların e, davamıza yaptığı kıymetli hizmetleri, kıymetli hizmetlerin daima takdir edilmesini sağlamak amacıyla bu haftanın ismini e, imamın da verdiği emirle Seferberlik Haftası olarak e, tespit etmişizdir diyor. Ve e, bu Seferberlik Haftası'nın sene-i devriyeleri e, kutlanacaktır diyor. What is really important in this connection is the emulation by Muslims and the oppressed everywhere of this revolutionary model. Bu husus, bu hususta e, esas e, mühim olan e, husus şudur diyor. Müslümanların bizim devrimimizi taklit etmelerinin sağlanması ve dünyada her nerede mazlum ve mağdur Müslüman varsa bizim e, devrimci e, usulümüzü taklit etmelerinin sağlanmasıdır diyor. Burada tabii bu, bu paragrafta e, devrim ihracı fikrine dolaylı olarak atıfta bulunuyor. If there were competent and independent governments ruling over the Arabic states, and especially the Persian Gulf countries who would arm the oppressed masses against imperialism, the U S Bright Star would be down in the region today. Eğer ki diyor bugün bölgemizde e, hüküm süren Arap devletleri e, ve ki o Arap devletleri ve Arap rejimleri kendi ezilmiş halklarının üzerinde durmaktadır diyor.
Eğer ki bu Arap rejimleri işini bilen, muktedir ve e, istiklali tama haiz rejimler olmuş olsalardı diyor, bunlar kendi ezdikleri kitleleri emperyalizme karşı silahlandırırlardı diyor. Böyle yapılsaydı Amerika Birleşik Devletleri'nin güya parlak yıldızı, tatbikata atıfla söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin güya parlak yıldızı bu bölgede sulara gömülürdü diyor. Öyle olur muydu acaba? Yani e, mesela bütün Arap rejimleri Hümeyni'nin e, direktifiyle nüfuslarının dokuzda beşini milis haline getirseler, halkları yoğun bir ideolojik eğitimden geçirip belli bir mücadeleye hazırlasalar, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu, bugünkü ve o günkü tekniğiyle hazır ettiği e, fezada Uranüs'ün etrafında dolaşan uzay kuvvetleri boyutuna çıkmış kuvvetlerine karşı denk bir tesirde acaba bulunabilirler miydi, yoksa kendi kendilerini tatmin ettikleriyle mi kalırlardı? Şimdi Voyager'ların e, çevirisini yaptıktan sonra bu hakikaten anlamlı bir kıyasa imkan veriyor. Diyelim ki İmam Hümeyni'nin işaretiyle bütün Orta Doğu, Tunus şeyden e, Fas'tan değil, Tunus değil, Fas'tan Fas'tan Afganistan'a kadar böyle yapmış olsa, Türkiye dahil, hakikaten de ciddi bir jeopolitik dengeyi değiştirebilecek bir kuvvet oluşturabilirler miydi? Şimdi Kaddafi'nin Libya'sı vardı. O da kendi ölçülerinde bir rejim kurmuştu. Onun da kendi ideolojisi vardı ama e, bir iki hava akınıyla e, NATO'nun Kaddafi'yi devirdiğini görüyoruz. E, bu demek ki siyasette e, bu tür şeyler temenni mahiyetinde söyleniyor. Devam edeceğiz.